Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Roblox'tayız. Yanımda Yusuf var. Yusuf'la ilk defa Roblox'tan video çekiyoruz.
Merhaba.
Değil mi? Bak şu.
Evet.
Ya bir yerine dur da sen gösteriyorum şu an.
Kaç rebitin var?
Ne?
Neredesin?
Buradayım. Yani şu karşımdaki
Aa. Ben...
Yusuf.
Hadi lan yere düştüm.
Hadi hadi yarışa gidelim, yarışa gidelim.
Türkan beni takip et.
Yarışa gidelim.
Hayır.
Sen neredesin?
Sen gizemli mağaraya gel, bak zıplıyorum.
Gizemli mağara nerede ya? Oyuna uzun zamandır girmiyorum ki ben.
Bak koskocaman.
Sen zıpla hele.
Aga ben şu an kar şehrindeyim.
Nerede?
Kar
Kar.
şehrindeyim.
Gizemli mağara var burada.
Oğlum mu bak gizemli mağara yazıyor.
Ee, geldim. yirmi beş seviye evet. Şey yaptım. Burada mısın? E, burada değil.
Girdin mi?
Nereye?
He?
Nereye?
Gizemli mağara.
E girdim yoktun.
Sen oradaki parkuru bitir.
Tamam. Ben bu <coughs> Hep beraber. Ee, bir dakika. Roblox tamamen Türkçe mi olmuş? Ne olmuş? Bir şey olmuş. Eskisi gibi değil. Hadi yarış varmış. Gidek mi?
E ben hayır dedim.
Ee, senin. Bir dahakine katılak o zaman.
Ben girecektim. Senin hızın yet. Tamam.
Bir dahakine gidek.
Sen geçtin mi orayı? Kar şehrine.
Geçemedim. Hop geldim. Bir dakika bir dakika geldim. I'm coming. Yani ben geldim.
Bak zıplayan biri var orada.
Gördün mü?
Ya zaten yanındayım.
Türkan. Ne kadar senin hızın?
Ne hızı?
Zıpla hele bir. Sen zıpla. Oha, sen benden de yüksek zıplıyorsun. Şimdi gel buraya.
Aynen hızı. Nere? Neredesin? Ne oluyor ya?
Bir dakika.
Ya Yusuf. Ne oldu ya buna? Bir dakika. Bekle, beklemedeymiş. O zamana kadar biz ne yapalım, ne yapalım? Ne yapalım? Şöyle hop, stopping. Şu korsan kursuna gidelim. Oh my gosh. Senin gibi şeyin. Durmuyor mu ki ben? Geri döneceğim ben. Kar şehrine döneceğim. Heh Yusuf. Allah'ım.
Alo.
Evet.
Türban oyundasın değil mi?
Oyundayım.
Ben oyundan çıktım, tekrar girdim.
Tamam. Ben hala kar şehrindeyim.
Oyunda. Ne?
Ben hala kar şehrindeyim. Ben burada koşan.
Şimdi orada bak bir tane daha mağara var. Cehennem mağarası. Oraya gir.
Ne? E, burada lan.
Cehennem mağarası var.
E, bir rabbit istiyor. Neyse. Rabbit'im varmış. Hadi hadi yarışa gidelim. Yarışa.
Hayır girme. Benim oyunda sıkıntı yapıyor yarış.
Ya senin.
Hatta sen
Hayır ben geçmiştim ya.
Ne oldu? Öldün mü?
Geçtim. Gel ben geldim Magma şehrine.
Hani?
Yani yukarıdayım. Magma City'ye gitmek ister misin? Evet.
O dokuz yüz yazan yerde zıplayacağım durmadan. Seni bir elli seviye yapmamız lazım.
Oğlum ben elli dört seviyeyim.
O zaman seni şu an yetmiş beş seviye olman lazım. Benim yanıma gel Türkan, benim orada zıpla. Çabuk.
Neredesin?
Şu kırmızı yerdeyim ben.
Kırmızı mı?
Sen yoksun ha.
Ben şu binadan diyen yer var ya. Oradayım.
Ee, binli veren yerden.
Evet.
Oradan gel gel orayı boş ver.
Öldüm ki. <laughs> E ben öldüm. Kendim bile ya.
Tekrar tekrar dopetlerini al. Gel.
Petler.
Abin orayı tekte geçti abisi.
Petler boş ver.
Asım sen dedin diye aa, ben de ikisinden, ikisinden birden atlıyorum. Birinden beş yüz veriyor, birinden dört bin beş yüz.
Hadi hadi. Katılalım.
Ben
Hadi yarışa katılak diyecektim, bitti. Eskisi gibi değilim bilirsen. Tanırsan beni bir görsen. Kalsın sen sen sen.
benim için doğdum, öldürmedim.
Ben geldim.
Sen bu oyunu o zaman önceden oynamışsın.
Aynen oynadım ben bu oyunu önceden.
Benim şu an beş rebirth'im var aslında, ben şu an senin yanında duramam da. Ben şu an üst level.
Benim
Benim şu an üst level.
kaç rabbit Kaç rabbit olduğunu nereden?
Senin bir rebirth.
Bir dakika bir dakika. Kaç rabbit olduğunu nereden görüyorsun?
Bak hani petlerini aldığın yerin üç tane üstü rebirth yazıyor.
İşte biliyorum bak tıkladım.
Koniforma tıklayacaksın, en sona elli, otuz beş K veriyor. Ay en sona elmas veriyor, ne şey yapıyor.
Hadi yarışa katılak.
Yarıştayım.
Ne ara yarışa?
Gelmedim böyle.
Ne? Ben yarışa gelemedim.
Sonuncuyum. Birinciyim lan ben. Birinciyim lan ben. Birinci benim ha Türkan.
Tamam ben gelemedim maalesef. Tıklayamadım. Fark var. Zero. Şöyle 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 şöyle. No olmadı. Şöyle. Şöyle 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 şöyle.
Oha! Tüm elmaslarımı bitireceğim lan ben. Yok değilim.
Hadi. Sen neredesin?
Oha! Ben şu an tüm elmaslarımı harcıyorum. Yok.
Bir dakika.
Yok yani yok demenin.
Yusuf neredesin? Yusuf, Yusuf.
Oyunda tek bir tane olan şeyi çıkardım.
Yusuf videodayız hala farkında mısın?
Evet.
Sen neredesin? Hadi hadi ka- katıldım ben. Aa buradasın.
Ben de kapı. Hayır, en sevmediğim.
Haritayı az az çok hatırlıyorum. Uzun zamandır girmiyorum ama.
Yarış bitti, ben bitirdim.
İkinci oldum ya.
Ben birinciyim. Za.
Şey gibi on bir ellideki gibi lan. on bir ellideki gibi koşmadık mı?
Ben bir... Aga sen çok yavaş koştun ha.
Ben Levi elli altı oldum lan ne ara?
Oha beleş bir buçuk K. Şey aldım. Altın. Ay elmas. I M G, I M G. What the fuck? God? Türban ölmemek için şu kırmızı yerde dolan. Kırmızı yer daha iyi.
Anneannem.
Senin hızın kaç, yukarıda hani yazıyor ya elmasın yanında.
yüz yetmiş yedi nokta altı K.
Benimkini söyleyeyim mi?
Söyle.
iki nokta yetmiş bir milyon.
Milyon.
Milyon. K bin demek. K bin demek.
Oğlum bana niye takas isteği gönderiyor bunlar ya? Oğlum kalksana. Katıldım ben, katıldım.
Furkan.
He.
Bak ben o kadar hızlıydım ki. Şey yapamıyordum. Yarışta mısın?
Evet. E bu gitmiyor.
Bu sefer sen birincisin.
Yo, üçüncü oldu.
Oha sen... Ben birinciyim.
Evet.
Bu arada oyuna en son ben başladım ha.
Olabilir.
Baktım herkes gitmiş.
Hani koşuyoruz ya. Benim aklıma bir şey geldi.
Aga ben...
Şey on bir elli geldi.
Aga be.
Nasıl koşuyorduk ama.
Oğlum siz beni on kişi falan yine ebeleyemiyorsunuz.
Ama ben orada ama bir kez ben seni yakalamıştım, ebelemiştim.
Evet. Sen beni hem de çok fena ebeledin. Takla açıyordum az kalsın ben.
<laughs> Ama ben de iyi koşuyorum değil mi? Yani bak.
Yani badem falan, badem göre falan daha iyisin sen.
Yani kızların arasından.
Ve oyunda
Bak kızların arasında en iyi koşan kim?
sen bizim sınıfta hızlı koşan yok ki. Ama Aya senden daha hızlı.
Evet.
Aga Aya ama benden çok yavaş ha.
Sen bir de ulti açmadan yakalam yakalayamadınız ben diyorum.
Oha aga ben Duvara çarptım, yere düştüm ve yine ben kazandım.
Hızlısın çünkü. Turuncu fırtına on seviyesine ulaşmış. Helal. Bende bu var. Bu var, bu var.
Bu kadar mı?
Reddettim. Dun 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 dun. Oğlum hani şu an sen şu an ben Roblox'ta koşuyorum. Baran onun gibi koşmuyorum ama.
Bakın Baran'la benim aramda az hız var.
Ama Baran daha daha hızlı.
Evet. Az bile olsa o benden daha hızlı.
Az. Ama böyle gitti şeye beledi, beni yakalamaya çalıştılar. Ama ayağım acıdığı için kaşa, kaçamadım. Şu an bile ayağım acıyor.
Bu arada ben ölmüyorum ha yanardağda.
Hadi ben yarışa katılalım. Tıt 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 tıt.
Sen neredesin? Ben böyle yapıyorum.
Her yarış ben her yarışa katılacağım. Let's go. Üçüncü mü olacağım acaba?
Birinciyim.
İkinciye.
Hem de yürüyerek bitirdim abisi.
Aynen.
Türkan ben iki kere ya ben gidiyorum ya ben iki ile bir, beş ile bir yere gidiyorum. Oha tüm rebirthlerim ne olmuş lan benim? Rebirthlerim gitmiş. Ne ara lan?
Oğlum ben seviye elli dörttüm. Seviye elli iki, altmış iki oldum.
Rebirth mi aldın?
Hayır. Şunun içinden geçiyorum. Bin adım diyor ya.
Onlar rebirth. Sen oradan mı geçiyorsun?
Buradan böyle geçe geçe.
Türkan sana ölmeden oraya gitmenin bir yolunu göstereyim mi? O bir hiç ölmeden ölümsüz bir şekilde. Sınırsız bir.
Evet söyle.
Göstereyim mi? Ama önce ölmen lazım.
Öleyim mi?
Sen yarışa katıldım, yarışa katıldım ben, yarışa katıldım.
Ee, ben katıldım ha. En hızlı benim lan. Oğlum ben yarışı bitirdim ha.
Oğlum ben havadan indim lan o yarışın bitiş çizgisine. Havadan indim. <laughs>
Sen kaçıncısın ki? İkinci misin?
İkinci.
Oyun yine bende dolacaktı. Oyun yine gitti. He tamam öldüm. Öldün mü?
Ölmedim.
Türkan öldün mü?
Ölmedim.
Öl. Şimdi öl hemen. Öl öl hemen.
Öldüm öldüm.
Gel buraya.
Neredeyim ya ben?
Beni takip et. Zıpla şöyle.
Bir dakika neredesin? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Zıpladın mı?
Neredesin ki?
Şuraya doğru gel.
yüz elli adım mı?
Bak mor yer var. Mor bir portal var evin üstünde.
Hangi ev? Bakayım hele. Şöyle.
Bak ben havaya zıplıyorum orada. Gördün mü?
Hayır.
Lan yeşil bir şey zıplıyor havaya.
Ha buldum.
iki yüzün oraya gel. iki yüz puan veren yerim.
Parkur Challenge seyahati mi?
Evet.
Evet.
Gel şimdi şöyle şu zıpla. Şu sayının olduğu yere doğru git.
<laughs> En sondaki binaya kadar uçtum.
Orada ölmeden. Oha çöl yarışı en kolayı. Aga be ben katıl... Aman ben katılamadım. Yarıştayım ama değilim Türkan ben.
O yüzden de ben birinci oldum.
Ben girmedim ha yarışa yani.
Bu arada ben oraya geçtim.
Aa, ben nereye gidiyorum? Ya stop ya. Stop, don't stop please. Stop.
Oğlum oraya girdin mi?
Nereye mi girdim?
Bak evin üstünde yer var. Evin üstünde yer var. Oradan zıpla.
Oraya inemiyorum ki.
Durmadan zıpla bak.
İnemiyorum ki.
Nasıl inemiyorsun oğlum?
Bir dakika ineceğim.
Hızın mı yetmiyor?
Hızım yetiyor yetiyor ilerliyorum. Her neyse geldim.
Geldin geldin. Oradan zıpla. Şey evin.
Sen zıplayayım ben alamıyorum.
Türkan, biraz bana doğru gelsene.
Geldim. Aa, seviye atladım.
Aldın mı?
Seviye atladım. Yarışa gideceğim mi?
Evet ben gittim.
Öldüm.
Bir nefeste bitireyim mi? Hayır ben bu sefer kazanamadım. Beni kim?
Sen değil başka biri.
İkinciyim.
Hayır. No, that place no. Ah! Ah, hadi hadi şöyle. Ah, hayır.
Ee, var mı?
Şöyle. Oh be, sonunda. Eski benim gibi sen. Ben level atladım gene. Yusuf sen neredesin? Yusuf. Yusuf neredesin sen?
Ben yerdeyim. Bak yerdeyim. Heh, sanmıyorum. Bu yarış benim lan.
Ne?
Bu yarış benim. Bu yarışı ben kazanıyorum. Dans dans. Bu yarışı ben kazanacağım aşk olsun.
Ben yarışa katılmadım. Ay başlayacağım şöyle. yetmiş seviye oldu.
Ne oldu?
Hayır. yetmiş seviye oldum.
Helal be, helal. Kaç yarış kazandın?
Bilmiyorum. Yarışlar mı yazıyor?
Yarış en altta yazıyor bak.
He, yarışlar.
Hız falan yazıyor.
Yarışlar. yirmi bir.
yirmi bir mi?
Evet. Kesin
Uzaya gitmek için o zaman daha çok uzaya gidelim diyecektim de.
yetmiş bir seviye oldum.
Ben de yetmiş bir seviyeyim. Annem. Ee, abla şu orta katın zilini çalabilir misiniz şu ev? Hemen. Hemen bu ev pembe ev. Evet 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 şöyle, evet şöyle en kolayı. Birinciyim, kıskan.
İkinciye.
Kıskan.
Söz. Sen oyuna benden daha çok giriyorsundur.
Türkan.
Ben uzun zamandır girmiyorum Roblox'a.
Yo senle ben aynı seviyeyim ha.
Ben yetmiş iki oldum.
Ben şu an sen kaç seviyesin?
yetmiş iki.
E ben de yetmiş ikiyim.
Yok artık.
Böyle şey olur mu ya?
yetmiş üç oldum.
Sen yetmiş iki mi oldun?
Yusuf. Ben videoyu bitirek. Videoyu. yirmi yedi dakika olmuş.
Tamam.
Yerinde bir sabit dur, zıplamazsan tavşan gibi. Yani bir yerinde dur. He. Böyle iyi. Kıpırdama. Evet arkadaşlar, bugünün bugünün videosu bu kadardı. Beğenip abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Bye bye.